Büyük bir şey.
Bu dünyada yatacak yerin var mı acaba? He? Bu değil.
Lan bebek vallahi billahi kafamı tatına attırmadan. Tövbe estağfurullah. Sinirlerim havada.
Niye?
Bilmiyorum, elimde ayağımda bir titreme var.
He, he. Ekmek de koy. Hepsini koy ekmekleri.
Ekmek de koydum, ikisini ona, ikisini kendimize.
Koy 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 hayatım koy. Zaten biz onlara getiriyoruz.
Hadi şeyin bebeğin botlarını alayım hadi.
Hani bebeğin botlar nerede?
Ha orada.
Hani Berkuş'un botları? Nerede?
Bak bak sarı şu poşet var ya, kırmızı poşet. Sarı poşetin yanında. Aha orada. Aha orada.
Kırmızılı poşet neresi kırmızı bunun?
Bak şuradaki yazılara bak.
Kırmızı mı bu?
Ne var?
Turuncu. Bu kırmızı mı?
Ben kırmızı koyuyorum.
Vallahi babam. Kur'an çarpsın bak aha yemin ediyorum. Vallahi çekilecek değil. Vallahi sana Allah sabır versin. Allah sana sabır versin baba. Babam sana Allah sabır versin. Baba bu nasıl bir şeymiş baba.
Hadi çıkın, hadi çıkın. Buradan bir şey alacağız mı?
Babam. Garip babam, garip babam.
Şunu, şunu alayım mı?
Al onu, al. Al doymadın al. Onlardan hiçbir şey alma. Lokumu alabilirsin. Lokumu yer geri getiririz ama. Lokumu al. Öbürkünü alma. Ha onu alabilirsin. Ha tamam. Al al.
Şu şey kapat televizyonu.
Al. Al. Al doymadınız al.
Ya yine parçalayacak o torbayı ya. Vallahi bu kafamın tadına.
Evet. Şimdi biz yiyemediğimiz kebabı ne yapıyoruz? Kral. Başaramadım abi. Başaramadım. Kral baksana bıdır bıdır gidiyor vallahi billahi. Bunlara bir can geliyor yukarıya gidiyoruz deyince. Bunlara bir can geliyor. Bunlar var ya, bunlar çok fena. Kur'an çarpsın çok fena. Bunlara böyle bir, bir böyle bir akım geliyor. Aslanım benim. Sen var ya adamın ham maddesisin. Vallahi adamın ham maddesisin. Bu dünyada gelmiş geçmiş en büyük kral sensin. Başkasını es geçerim. Bekle iki dakika. Bu Tesla kimmiş lan böyle? Ananı avradını. Tesla'ya bak aslanım benim be. Şöyle kıpkırmızı bir araba. Kral bize de nasip etsin. Hadi. Gel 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 gel. Gel bakalım. Oh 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 oh. Hadi binin, araba geldi arkaya. Hiç sevmem aslında şöyle yolun ortasına niye çektikleri.
Unutmadınız bir şey.
Unutur muyuz babacığım? Unutur muyuz ha? Ah kral ah. Ah kral.
Ela'cığım şöyle yapıyorum. Seni çekmiyor zaten.
Bu çekiyor mu?
Hayır, seni çekmiyor. Sen. Evet arkadaşlar, tekrardan selamünaleyküm diliyoruz. Ee, biz yiyemediğimiz kebabı Boncuk Hanım, Kral Bey ile birlikte götürüyoruz. Kolay da biz alalım istesen. Anne bir kilo da üzüm alalım.
Neredelermiş şey?
He?
Fazıl nereye?
Bazı karısının yanına gitti yılbaşı geçirmeye.
Kapı mı açık kaldı?
Hayır.
Yağmur buraya.
Yo.
Ha?
Hani yağmur? O nerede?
Ha içeride.
Yok baba, kupkuru. Eyvah eyvah. Hmm. Evet arkadaşım, benim canımın içi. Güzel kralım. Gideceğim buralardan. Boncuk Hanım. Anlat be, seversin sen.
Ne anladın?
Gezmeyi tozmayı anlat. Ne yaptınız bugün? Cenazeyi gönderdik. Cennet Hanım gitti. Bu dünyanın sefil hayatından kurtuldu. Allah Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. İnşallah öbür dünyası güzel olur. Allah Allah'ım. İnşallah öbür dünyası güzel olur. Ne diyelim? Ölüm hepimiz. Pampiş. Geçen Berkay'ın arabasını çaldım hele. Ama arabayı bulamadım montumun cebinde. Tamam mı? Arabayı da buraya koydum önünde. Diyor ki senin diyor çantana da bakabilir miyim diyor. Belki oraya koydum diyor. Yok dedim. Bak istesen. Baktı neyse çantaya da. Orada da bulamadı. Zaten diyor eğer aldıysan diyor ben de senin evine gelin de diyor uyurken diyor senin cebinden alırım diyor. İyi.
Belkar mı diyor?
Ha, iyi tamam dedim, al dedim. Belki yirmi otuz tane şey var. Arabası var. Dedim şunların bir tanesini bana verir misin? Ama diyor ben küçük arabaları seviyorum diyor. Nasıl vereyim sana diyor küçük arabaları şimdi. Lan bir tanesi lan diyorum. Sen nasıl bir hain çocuksun? Bir tane lan. Yok diyor veremem amcam diyor. İyi tamam dedim. Verme. Verme hain evlat. Zalım çocuk.
Lan at organı. Bizim araba da basınca gidiyor. He? Yazmayı gösterdin mi Esra'ya? Allah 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 Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Sen büyüksün ya Rabbim. E anlat, ne yaptın abi, sen ne yaptın?
Vallahi işte.
Nasıl geçti?
İyi geçti. Cuma'ya gittim.
Ha.
Mevtanın namazını kıldım işte.
Gittin mi cenaze namazına?
Gittim.
Allah razı olsun senden.
Me Merkez Cami'deydi.
Ha, merkez camide, evet.
Ha işte.
Allah razı olsun kral. Hakkını helal ettin mi?
Ben gittim.
Ha.
Ben ben varana kadar cenaze arabasına bindiler. Murat neyi doldular.
Ha.
Murat'a sarılamadım. Başın sağ olsun yavrum diyemedim. Kızlarını gördüm, torunlarını gördüm.
Ha.
Yukarı kilo vardı işte.
Onlara dedin mi?
He.
Kızlara dedin mi başının sağ olsun diye?
Dedim, dedim, dedim.
Allah razı olsun kralım. Mekanın cennet eylesin.
Murat merdiveni bin indim, arabaya bindi. Ben de bineyim diye şey yaptım. Sığmadık. Belediye arabası vardı.
Ha.
Ona girdim. Bütün millet ayakta. Yer bulamadım.
Olsun. Hayırlısı olsun. Gitti.
Şimdi orada da bunaldım gerçeği de. Usul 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 usul. Avluya geldim, ikindi ezan okundu.
Ama şey,
Lokantaya gitmiş.
bir de çok soğuktu. Çok, bugün çok soğuktu.
Bugün aşırı soğuk.
Evet, evet.
Bugün var ya, o diri soğuk vardı.
İki çuval talaş
Kuru soğuk,
Kuru
getirmiş.
kuru, kuru.
soğuk ama kar geliyor herhalde. Kar geliyor.
Altına sermişler.
Kuru soğuk var.
Ne yapmış?
İki çuval talaş getirmiş.
Nereye? Niye?
Islak.
Ha.
Allah e, mekan cennet eylesin.
Bir sene olmuş.
Dışarıda kalanlara da Allah'ım yardım etsin. Şu canlar var, sessiz kullarımız var. Onlara da yardım etsin Allah'ım. Elinizden geldiği kadar, mamasının suyunu elinizden geldiği kadar vermeye çalışın dostlar, kardeşler. Onlar biliyorsunuz ki sessiz kullar. Canlar onlar, canlar. Oy anam oy.
Çünkü, çünkü köpek ağzını gösteriyor bana. Tamam kafasını dudağını koparmış.
O, o kavga etmiş onlar. Bunlar kavga etmiş herhalde. Kavga ettiği için öyle zaten. Anam benim, güzel anam. Bak ölümlü dünya görüyorsunuz. Şu kavgayı gürültüyü bırakın. Artık birbirinize kenetlenin. Tamam öpüşmeyin. Tamam sarılmayın. Tamam herhangi bir olaya da girmeyin de ama saygıyı sevgiyi bırakmayın. Bak aha, gelen giden geri gelmiyor. Giden bitiyor. Öbür dünyada kaldı. Ne yaptıysan bu dünyada kar. Tamam öbür dünyada verilecek bir hesabımız var. Ama sevgi güzel bir şey be. Bak iki sene önce video çekmişiz. İki sene önceki videoda ne diyor kadın? Sana diyor ki sen yemek yediyorsun ha anne.
Hmm.
Anan diyor ben bazen canımı sıkıyor diyor. Sen de ne yaptım kız ben sana diyor. O da diyor ki zorla yemek yediriyor. Ben seni diyor iyi olsun diye yemek yediriyorum diyor. O da diyor ki ben iyi olmak istiyorum. Ben öbür tarafa gitmek istiyorum zaten diyor. Ben diyor o e, Dolayıba'dakinin yanına gitmek istiyorum. Yani kocasının yanına gitmek istiyorum diyor. O yüzden her ölüm aslında bizim için büyük bir ders de tabii biz anlamıyoruz.
Öldüğü bir güne kadar diyor dedim. Kalkar mıyım diyor.
Ya.
Gezmeye gider miyiz? Yemeğe gidiyorduk, gider miyiz?
En son zaten şeyde ee, neydi ben?
Ben bir gezelerdim, görer miyim diye.
Kocası öleli kırk sene olmuş.
otuz bir sene olmuş. Boncuk Hanım öyle diyor.
Kızlar dedi.
otuz bir sene.
Bir sene olmuş görmedim.
Kemiği dahi kalmamıştı. Hep toprak olmuştu.
Kemik toprak olur mu?
Olur.
Hadi ya. Ha gerçi topraktan geldik.
Olur.
Toprağa gidiyoruz. Ah, şimdi Murat'ın dediği doğru. Hadi bakalım.
Tur,
Nerede yer bulsam.
Turfan mı? Kastamonu'ydu Topservi'de. Babasının mezarına kondu soğanlığa.
Ha.
kırk sene olmuş. Mezarı komple eştiler.
Bazısı erimiyor.
Bir tek
Bir toprak çıkmış, toprak çıkmış bundan aman yarabbim demiş üstteki adam.
kemik çıkmadı katiyen. Bir tek kemik çıkmadı.
Çok Bak çıktı.
Hep torpak çıktı. on seneye geçtikten sonra zaten erime sistemi oluyor.
Aa, buraya çekelim mi?
Çek çek abi.
Evet, şu iki pıtırcıkla şimdi ee, kıymetlerin yanına doğru gidiyoruz. Tabii elimiz boş değil. Elimiz yine ağzına kadar dolu. Dolaptan da bir şeyler koydu. Mis gibi.
Koyma, koyma.
Vara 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 vara.
Nereden oluyor?
Yan yan gidiyor kral da. Ha, bu şu çiçekli olan evde kıymetlerin evi. Gel. Gel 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 gel. Evet. Merhaba şahım. Hoş geldin padişahım, çok yaşa. Padişahım çok yaşa. Padişahım çok yaşa. Prensesim çok yaşa. Kraliçem çok yaşa. Kraliçem çok yaşa. Hayırlı günler.
Anam bacım bacım.
Hayırlı günler.